Hayat bizi öyle bir değiştiriyor ki fark edemiyoruz bile. Kurbağayı da alıp ılık suya atarsanız ve yavaş yavaş kaynatırsanız o da önce bir şey anlamıyor, hatta keyif bile alıyor. Ekonomik kriz dilimizi, kelimelerimizi bile değiştirdi. Mesela gizli yoksul terimi. Yani gelir seviyesi normal gibi görünen ama artık maaşının büyük bölümünü kiraya, temel gıdaya ve borçlara ayıranlar. Sessiz enflasyon, ekmeğin fiyatının değişmemesi ama sessizce gramajının düşmesi. Enflasyon yorgunu, sürekli değişen etiketleri takip etmekten çileden çıkma hali. X, Y, Z kuşağı derken şimdi bir de nur topu gibi kriz kuşağımız var. Yani günümüzün mutsuz ve umutsuz gençleri. Milyonlarca insan artık kazanarak değil, borçlanarak hayatta kalıyor. Eskiden biz böyle miydik? Ne demiştik? Kurbağayı öyle hemen kaynar suya atmıyorlar. Baştan ılık suya, sonra yavaş yavaş sıcaklık artıyor. Farkında bile olmadan yanmaya başlıyorsun.